Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Otomatik bilgi paylaşımı, gayrimenkullerin araştırılması, borçlanarak emeklilik, yoklama belgesi, kombassan meselesi, aklınıza ne geliyorsa bizimle alakalı her türlü konuyu aydınlığa kavuşturmaya çalışıyoruz. Sorularınızı alıyoruz, sorularınızı cevaplandırıyoruz. Neler yapmanız, hangi yolu yürümeniz konusunda da size elimizden gelen efendim desteği vermeye çalışıyoruz. Bizim işimiz de bu. Siz evinizde rahat rahat otururken biz burada sizin için program yapıyoruz. Yani ne derler? Balık bilmezse halık bilir. Biz de öyle yapıyoruz. Sonuç olarak sizlere hizmet ediyoruz. İnşallah bu gayretimizin karşılığını ecir olarak diğer tarafta görürüz. Zeki Bey, ben kocamın üzerine sigortalıydım bu zamana kadar ama şimdi Türkiye üzerinden AT21 üzerinden sigortalandım. Burada 450 euro üzerinden çalışabilir miyim demiş sevgili seyircimiz Mehtap Hanım. Soruyla başlayayım hemen.
Çalışabilir çünkü AT21 ya da AT11 yani Türkiye'den sigortadan yararlanması 450 euroluk çalışmasına engel değil.
Evet. Hı.
Eşinden yararlanırken evet engel ama Türkiye açısından değil de yurt dışı açısından engel, prim alırlar.
Hı.
Eğer sağlık sigortasını Türkiye'den alabiliyorsa ve ondan memnun kalırsa, biraz memnun kalmayacak kullandığında göreceğiz. 450 euroluk çalışabilir, bir sorun yok.
Yani yeni şeyde 520 euro dediğimiz oraya yükselmişti. Tabii bu Almanya için, diğer ülke.
520 euro kadar da çalışabilir, evet. Hiç sorun değil.
Evet. Hiç sorun değil sevgili seyircimizin sorusunun cevabını verdik ve sorular almaya devam edeceğiz. Varsa sorularınız böyle gönderin, cevaplandıralım. Evet, nerede devam edelim Mehtap Hanım? Yine borçlanmayla devam edelim isterseniz. Neden avantajlı durumdayız şu anda? Neden bu senenin sonuna kadar beklemeyelim eğer niyetimiz ciddiyse?
Çünkü neden borçlansınlar diyorsunuz? Bu yılın sonuna kadar borçlansınlar çünkü %70 zam gelecek. Ama erken borçlanmanın, belki yeni ekranları başına gelen izleyicilerimiz vardır.
Hı.
Erken borçlanmanın şöyle de bir faydası olacak. Bu her zaman bir ay sonra borçlanan, 3 ay sonra borçlanan için de geçerli. 2008 Sosyal Güvenlik Yasası değişikliği ile emekli aylıklarının düşürülmesi planlandı. Emekli aylığı katsayısı düşürüldü, çarpanı daha doğrusu.
Evet.
Önceden %60 ile %70 ile çarpılıyorken şimdi %40'lara düşürüldü.
Oo.
Her geçen ay Emekli aylığı bir önceki aya bakarak en az 5 TL, 5-6 TL düşüyor. Onun hesaplamasını yapmadım aslında, daha fazla olabilir de yanıltmamak için düşük söylüyorum. Ama bu bir yılda 60-70 lirayı, 10 yılda 600-700 lirayı buluyor. Dolayısıyla erken borçlanmak çok çok önemli. Eğer işte 5 yıl sonra borçlanayım, 3 yıl sonra borçlanayım diyorsanız bilin ki sizin emekli aylığınız 10 yıl önce borçlanana göre 500 lira daha düşük olacak. Ne yazık ki. Bu nedenle de erken borçlanma çok kıymetli. Bir de borçlanma gerçekten son derece şekli, son derece kuralları olan bir işleme dönüştü 1 Ağustos 2019 tarihinde. Eksik evraklı, hatta kurum anlamadığı evraka da eksik diyor. Mesela prim transferini
Vatandaş anlattı ya demin şeyden, emekli sandığından, yani bir sürü yazışmış, bir sürü göndermiş, bir türlü sevgili seyircimiz nihai bir sonuca ulaşamamış. En sonunda da artık tek çare bize...
o dava konusu, kesinlikle dava konusu, yani %100 dava konusu.
Hı.
Onu davasız çözebilmesine imkan yok. Çünkü o parayı emanete almışlar kendi paşa gönülleriyle. Emanetten çıkarıp prime saydırmazlar. Emanetteki para da bugünkü parayla 10 yıl önce, 15 yıl önce konduysa yaklaşık işte 500 TL falandır.
Evet. Hadi canım.
Faiz de işlemez.
Oo.
Yani orada %100 dava açacak. Orada hiç şansı yok.
Yani değerini kazandırabilmek için dava açması lazım şimdiki değerine.
Tabii, tabii, kesinlikle.
Yani anladım. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Ekrem Özdin. Benim sorum erken emeklilikle ilgili olacak. Bütün ödemeleri, işlemleri bitirdik.
Evet.
Yalnız erken emekli oluyoruz.
Hı
Erken emekli şu şekilde: Altersteilzeit olarak 3 sene evde kalacağız. Evde kaldığımız müddetçe işveren bizim Rente Beitragımızı ödeyecek.
hı.
Evet efendim.
Türkiye'den emekli olabilir miyiz?
Heh, güzel bir soru.
Emekli Beitragımız ödenecek yalnız.
Anladım.
İşveren tarafından.
Ha, siz normalde sizi işveren emekli ediyor ama 3 sene boyunca da sizin emeklilik primlerinizi yine emeklilik sigortasına yatıracak. Öyle mi?
Yatıracak, evet. Biz evde kalacağız, çalışmayacağız.
Ha, çalışmayacağız, biz emekli olabilir ve maaş alabilir miyiz bu durumda diye soruyorsun anladığım kadarıyla. Türkiye'den.
Evet, evet, aynen doğru.
Aynen doğru. Peki. O zaman Mehtap Hanım size sorular sorsun, ondan sonra cevaplasın.
Tamam. Teşekkür ettim.
Yok, soru
Sağ olun.
Rica ederim.
sormayacağım. Bu çok bilinen bir konu, çok bildiğimiz bir konu. Türkiye'den emekli aylığı almak için çalışma hayatıyla ilgili tüm ilişkinizi bitirmiş olmanız lazım. Yani size bir prim ödenmiyor olması lazım. Siz işverenle anlaşmalı işi sonlandırdınız, sigortalılığı sonlandırmadınız. Dolayısıyla çalışma hayatıyla ilgili ilişkiniz devam ediyor. Hatta büyük bir ihtimalle belli bir süreye kadar aylıklarınızı işveren ödüyordur.
Ben bir araya gireyim. Borçlanabilir mi peki?
Borçlanır canım, borçlanmada hiçbir sorun.
Şimdiden yani bu sene içerisinde borçlanabilir mi?
Tabii ki, tabii ki borçlanır.
Ha.
Bu 10 yıl önce de borçlanırdı. Ona bir engel yok.
Ha, tamam.
Dolayısıyla emekli aylığı alamazsınız.
Hı-hı.
Hiçbir koşulda. Bunun en güzel iki örneği vardır. Biri İsviçre. İsviçre çalışmasa da emeklilik yaşı gelene kadar orada yaşayan kişi sigorta primi öder. Halbuki hiç çalışmıyordur, maaş almıyordur ama işte 65 yaşta 65, 63 yaşta 63 yaşa kadar prim öder. Bu nedenle İsviçre'de borçlanan kişi İsviçre'de emekli olduğu tarihe kadar Türkiye'den emekli aylığı alamaz. Sizin durumunuzda tam olarak bu. Prim yatırıldığı için emekli aylığı alamazsınız.
Teşekkür ederim. Oldu. Anladım. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar. Şimdi ben biraz bu soruyu uzatmak istiyorum.
Peki.
Vatandaş güzel bir soru sordu. 3 sene evdeyim. Yaşım da tuttu. Yani beklemek, 3 sene de bekleyeceğim normalde. Başvurdum ama diyecekler ki yaştan dolayı sen 3 sene beklemek zorundasın.
Tabii.
9000 iş günü ne tamamlayacağız veya 3600 neyse. Bu bir avantaj değil mi vatandaş açısından? Yani nasıl olsa bekleyecek.
Ha, borçlanmayı.
Ha, borçlanma.
Borçlanmayı tabii ki şimdi yapması lazım. Yani borçlanmayı yapması için primlerin artması bana göre %40 bir tercih meselesi. Ama geç ödediğinde emekli aylığının düşecek olması %60 erken borçlanmak için bir gerekçe. Ne kadar erken borçlandın emekli aylığın o kadar yüksek olacak.
Ne kadar erken borçlandın, evet.
Çünkü ödediğin günden geriye gidiyor artık. Yurt dışı hizmet başlangıcını maaşı başlatmak için dava konusu edebiliyoruz da
Evet.
yatırılan primlerin maaş açısından yüksek olmasını sağlayacak durum tamamen ortadan kalktı. Çünkü kanun değişti. Zaten 2015-16 yılında da Yargıtay fiilen bunun önüne geçti. Dedi ki yok. Ödediği günden geriye gidilir.
Hı.
Dolayısıyla vatandaşın şimdi borçlanması emekli aylığını yükseltecek. Sonra borçlanması düşürecek. Bir de %71 Ocak'ta zam gelecek. %70 zam gelecekken bugün borçlanması çok daha karlı. 1 Temmuz'da en az bugünkü paraya göre bir %50 daha zam gelecek.
Önümüz biz bu yıl 98'den borçlanıyorsunuz, 98 liradan borçlanıyorsunuz derken seneye tam bu vakitlerde 220-230 liradan bahsedeceğiz. Çünkü şu anda %70 zam gelse 1 Ocak'ta, diyelim ki 1 Temmuz'da %40 zam geldi, %130'a 140'a denk gelecek.
Evet.
Çünkü zam üstüne zam gelecek.
Şimdi niye zam gelecek? Zam normalde geliyor zaten. Her 6 ayda bir. Ben biraz açılımını yapayım. Sonra soru var. Sevgili seyirciler, bu senenin sonunda her 6 ayda bir bu asgari ücret değişiyor. Zamlanıyor. 2023'te biliyorsunuz Türkiye'de önemli bir seçim var. Şu anda Ukrayna-Rusya savaşı dünya ekonomisini etkiliyor. Pandemi dünya ekonomisini etkiledi. İnsanların hayat ve yaşam şartları zorlaştı. Her ülke vatandaşlarının rahat yaşayabilmeleri, biraz rahat yaşayabilmeleri için asgari ücretlere zam yapıyor. Türkiye'de de bu senenin sonunda zam yapılması, normal zamın dışında vatandaşın biraz gönlünün alınması, seçim yatırımı diyeyim ben buna ki öyle. Türkiye'deki insanlar düşünülerek ki tabii doğrusu da bu, vatandaşı 83 milyon vatandaşımız var. Onunla ilgili alınacak olan bir zam kararı var. Yani asgari ücrete yapılacak zam var. O yüzden yüksek bir zam bekleniyor. O yüzden %60, %70, %80'lere varan zam gelecek diyoruz. İşte bu zam bizim borçlanma primimizi etkileyecek. Günlük prim paramızı etkileyecek. Yani şu anda 98 euro ödüyorsak bu senenin sonundan itibaren o yüzden onun iki katı para ödeyeceğiz. Sorun bundan ibaret. Bunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden bir an önce eğer niyetiniz ciddiyse hemen şimdiden başvurun diyoruz. Ben öyle bir açıklama yaptım yani sevgili seyircilere Mehtap Hanım. Soru var. Bir soruyu hemen size aktarmak istiyorum. Emeklilik konusunda uzman avukat Biçer Hanım'a danışmak istedim. Sorum şu. Ablam Almanya'dan malülen emekli, ağır sinir hastası. Yaşı 52, yurt dışı borçlanmasında bulunsak, Türkiye'de de heyete girmesi gerekir mi? Lakin rahatsızlığı sebebiyle Türkiye'ye gitmek istemiyor. Ben de normal yaşlılık borçlanması ile başvuru yapmak istiyorum. Avukat hanım ne tavsiye eder? Ve çalışma hizmet cetveli güncel olması gerekir mi? 2021 hizmet cetveli ile işlem olur mu? Demiş sevgili seyircimiz.
2021 hizmet cetvelinin aslıyla işlem olur.
Evet.
Eğer gelmezse 40 bin
Vekaletle olur mu?
Mehtap Hanım'ı dondurdunuz uşaklar.
Dondum mu?
Ha şimdi geldiniz tamam.
Ha, şimdi geldi.
Ha.
Eğer sesim geldi mi bilmiyorum. Baştan siz cevap.
Geliyor, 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 geliyor.
Eğer hemen şimdi emekli olmasını istiyorsa ablasının 42-43 bin euro yatıracak gelmezse. Gelirse yaklaşık 22-23 bin euro yatırarak emekli olacak, bir muayene olması gerekiyor. Muayeneyi de hiç mi gelmiyor bilemiyorum. Eğer bizi izliyorsa hemen cevap versin.
Hı.
Şimdi önce borçlanma müracaatını yaparız. Sonra malulen emeklilik talep ederiz.
Heh.
Ona göre işte muayene olur. Belki yurt dışı raporları kabul edilir ama birazcık zor. Mutlaka muayeneye çalışıyor, çağırıyor SGK. Ağır engel, yani %60 engelli ise o zaman işte 3600 günden, 1800 günden veya emeklilik hakkı tanıyor.
Evet.
Yani hiç gelmeden emekli etmek istiyorsa ablasını 42-43 bin euro yatırılacak.
Kendisiyle ilgili soru var ama ondan önce bir telefon alayım. Ondan sonra kendisiyle ilgili soruyu da cevaplandıralım. Alo, iyi akşamlar, buyurun efendim.
Hayırlı akşamlar efendim. Ben bu emeklilik için aramıştım.
Tabii buyurun.
Yaşım 50, 71 doğumlu, 50 yaşında oluyor. 51.
Kaç doğumlusunuz?
71.
Maşallah, evet.
Şimdi yani ben maliyetten emekli oldum Fransa'da.
Evet.
Hı hı, geçmiş olsun.
Şimdi bunu Türkiye'de nasıl yapmam gerekiyor?
Yani Türkiye'den de malulen emekli olabilir miyim diye mi soruyorsun yoksa borçlanmak da istiyor musun?
Türkiye'den emekli olmak.
Efendim?
Borçlanarak.
Borçlanarak, evet.
Zaten borçlanmadan bizden malulen emeklilik yok. Prim yatırılmadan malulen emeklilik gibi bir seçeneğimiz yok.
Evet.
Eğer maluliyetinizi Türkiye tanırsa, işte %60 derse yaklaşık 15 bin euro kadar yatırırız. Yok %60 demezse hemen emekli olmak için 48 bin euro yatırmamız lazım. %40 ve üzeri, %40, 40, 59 arası bir maluliyet tanırsa da o zaman 25-30 bin euro yatırmamız gerekiyor. Ama borçlanmayı önce yapacağız, sonra maluliyet istiyorsak isteyeceğiz. Bunu siz karar vermeniz gerekiyor. Bu söylediğim bugünkü rakamlar üzerinden 1 Ocak'ta bunları bir %70 artırarak düşünün. Yani hemen emekli olup hiç Türkiye'de muayene olmayayım diyorsanız 60 bin euro, işte %40 üzeri ki sizde hastalığınız nedir? Bir
Hastalığım benim yani Bu belden, dizlerden, ciğerden de nodül olduğunu söylediler. Yani bunlar,
Ciğerde de bir sorun var. Belde ve dizlerde var, değil mi?
evet şimdi yani Türkiye'de ben başvuru yaptım.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de ben başvuru yaptım. Türkiye'de de bana 27 bin euro yatıracaksın dediler. Yaş bekleyeceksin dediler.
27 bin euro. 50, 60 yaşı bekleyeceksin dediler, öyle mi?
Evet.
Niye az mı çalıştın?
8 Ben 87'den beri Fransa'da çalışıyorum.
87'den. Peki niye Türk vatandaşı mı değilsin?
Türk vatandaşıyım.
Hemen emekli olabilirsin. 87, 97, 2007,
2017.
2017, 9000 gün yetiyor. Ya maluliyet isteyeceksin veya şey yapacaksın. 25 yıla tamamlayacaksın. Peki sözlü mü söylediler yoksa yazılı mı? Ne zaman borçlanma yaptın sen?
Bu 10. ayın 10'unda falanındım. Türkiye'deydim.
Tamam, 10. ayın 10'unda. Peki yazılı sordun mu? Ne zaman emekli olacağım diye bir yazı yazdığında onlar sana cevap mı verdiler yoksa sözlü söyleyip gönderdiler mi?
Yani yazılı diye cevap verdiler. 58'li bekleyeceksin dedi. 58'den gün alacaksın, 59'dan döneceksin dedi. Ondan sonra emekli olursun dediler. Yani bu yaştan için yani şey yapıyorum ben. Hatta benim bu maliyen burada olduğum emekli ve
Ben onun da Türkiye'de çalışmış mıydın sen 87'den önce?
Türkiye'de 2015'te bir hafta sigortamı açtırdım.
Yok, onun bir önemi yok. 87 bir daha yazı yazın. Ben ne zaman yaşlılık aylığı alacağım diye bir yazılı cevap gelsin. Bağkur borçlanması yapmışsınız. Bir 58 yaşında emekli olamazsınız. Gelen cevap yanlış. Ya da o size şunu demiş olabilirler. Şu kadar daha yatırırsan 27 bin euro mu yatırdınız?
Yatırmadım, yatıracağım. Yılbaşından önce yatır dediler, bu parayı dediler.
Ha, sen parayı yatırmadan sana yaşla ilgili cevap veremezler. Orada bir eksiklik var. Orada bir eksiklik var. Siz primi yatırdıktan sonra bir daha yazıyı gönderin. 60, en erken 60 yaş ya da daha fazla söyleyecekler. Siz onu bir gönderin. Parayı yatırdıktan sonra, parayı yatırmadan yaş söyleyemezler size.
Bilmiyorum yani şimdi bana taraftan için yani ben sigortadaki müdürle konuştum. Müdür bana bunu söyledi yani.
Ha bak müdür söylemiş.
Tabii.
Sen bunu yazılı al.
Müdür hep, bunlar hep söylerler.
Biraz önce bana yazı geldi dedi.
Yazılı versinler, yazılı.
Bu sana yazılı gelmeyecek.
Evet.
Sen yazılı gelmediğinde de bizi arayacaksın. Primi yatır, emeklilik yaşımın tarafıma bildirilmesini istiyorum de. Size en az 10 yıl sonrayı söyleyecekler.
En az.
En az 10 yıl.
En az 10 yıl. Dava açarsan farklı olacak ama bakın hani bana yazılı cevap geldi demeyin. Başkaları yanlış anlıyor. Size yazılı borç öde cevabı geldi.
Bana dosya geldi.
Onunla da en erken yasal olarak 60
Evet, yani şu zaten para yatıracaksın.
Size tahakkuk cetveli geldi.
yaşında
Herhalde öyle bir şey geldi, evet.
Heh, evet.
size şöyle bir kaç yaşında emekli olacağınla ilgili primi yatıracaksın. Onlar sana cevap verecekler. Diyecekler ki 25 yılı tamamlaman gerekiyor. 15 yıl geriye gidiyoruz. 10 yıl 97, o en erken 10 yıl sonra 63 yaşında emekli olacaksın yazısı gelecek sana. O geldiğinde tahmin ediyorum ki yine bizi ararsın. Sigortanın müdürüne değil ya sözlü olarak
Sizi bu numara...
Bizi aramaması için ne yapması lazım?
sen
Hadi ben sorayım.
Şimdi ne yapmam gerekiyor yani benim?
<laughs> yani ya tam yatıracak yine her koşulda Bağkur'dan borçlanma yapan herkes hizmet başlangıcının Türkiye içinde hizmet başlangıcı sayılması için bir gün bile borçlanma yapan dikkatinizi çekiyorum. %100 dava açması gerekiyor. Burada da izleyicimiz şimdi kendine sigortanın müdürü demiş ki 58'de olursun.
Aha.
Mümkün değil. Zaten normal koşullarda tam yatırsaydı an itibariyle bugün emekli oluyordu 51 yaşında.
Aha.
Eğer 9000 gün yatırsaydı. Yani 10 yıl daha borçlanırsa hemen şimdi emekliye hak kazanır. Ama yine maaş alamazsın derler. Orada maaşı istenir. Dava açılır, toplu olarak maaşını alır. Ama şimdiki durumda eğer 5400 gün yatırırsa 10 yıl sonra, en erken 10 yıl sonra emekli olacaksın diyecekler ve 63 yaş diyecekler. Ödediği gün 2022'den geriye gidecek. 2012, 2007'ye gelecek.
Evet. Tamam mıdır?
Emeklilik yaşı da farklı olacak.
Yani ben buradaki sigortamla başvuru yaptığımızda beni 95'ten itibaren göstermiş oldular. Yani ben 80
Ya daha da başka şeyler olacak. Ben size söyleyeyim. Hangi il müdürü söyledi merak ettim. Nereden borçlandın? Sen nerelisin?
Yozgat.
Yozgat. Yozgat İl Müdürü bakmadan konuşmuş diyelim, bilmeden demeyelim. Dikkat etmeden konuşmuş. Yazılı cevap istediğinde farklı bir şey gelecek.
Evet. Resmi olduğu için.
Primi yatıracak, yazılı cevap gelecek ve 10 yıl sonra diyecekler sana. En erken.
En erken 10 yıl. Daha yeni almamız için ne yapmam?
Evet. Dava yani 60. <clears throat> Bunun için bir, o 15 yılın üzerine bugün 10 yıl daha öderiz, yani yaklaşık 10 bin euro daha ödenirse 51 yaş itibariyle emekliliğe hak kazanırsın. Yine isteriz yok derler ama dava sonunda %100 kazanırsın. 51'den itibaren toplu olarak aylığını alırsın.
Yani toplam o zaman ne kadar ödemem gerekiyor şimdi yani hemen
30, 27, 37, 40 euro, 40 bin euro kadar.
40 bin liraya kadar.
Evet.
Elindekini yatır, onun üzerine borçlanma yapılsın, oldu mu?
Oldu o zaman, Allah razı olsun.
Yine dava açılacak, bilgin olsun.
Peki.
Elindeki evrakı da nasılsa bir avukata ihtiyacın olacak. Yok eğer sen bu kadarını yatırdın bekleyeceksen lütfen ne zaman emekli olurum sorusunun cevabında da bizi ara.
Oldu mu?
Hatta tamamını yatırırsan da avukatsız yaparsan avukatla da yine bizi ara sonucunu.
Yani buna illa da avukat mı tutmam gerekiyor?
İzleyicilerimiz de görsünler.
Yani şimdi ben burada malulen emekli oldum Fransa'dan.
Evet.
Evet. Hı hı.
Ama bana ben bu sağlık şeylerimi götürdüğümde bana dediler ki bu sağlıklarda burada emekli olamıyorsun dediler.
Hı hı. Yani %60 alamazsın demişlerdir. Bunu da il müdürü bilmez de şey bilir. Yani ben de bilmem. Ben maliyetle ilgili Türkiye'de de çok dava takip ederim. Yurt dışında takip ederim. Hangi hastalığa ne kadar verileceğini, o raporları okumak bir tıbbi bilgi gerektiriyor.
Kurul.
Bir fikrim olsa da hiç kimseye bu raporlarla %100 emekli olursun ya da olamazsın diyemem.
Kurul yani o kurul.
Çünkü önce Yüksek SGK muayene ediyor, sonra Yüksek Sağlık Kurulu'na gidiyor itirazdan sonra dava falan açılıyor ama bundan bahsetmiyorum. Ama yurt dışı hizmet başlangıcınızı Türkiye için hizmet başlangıcı kabul etmeyecekler. Bu nedenle söylüyorum.
Peki efendim.
Tamam.
Tamam oldu.
Peki. Fransa'ya selam olsun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Siz de kendinize bakın. Hayırlı akşamlar.
Şimdi deminki soruyu biraz Mehtap Hanım sorular var da ama o soruda diyordu ki sevgili seyircimiz ben de normal yaşlılık borçlanmasıyla başvuru yapmak istiyorum. Bize ne tavsiye edersin? Çalışma hizmet cetveli güncel olma kendisinden herhalde 2021 cetveli ile işlem olur mu demiş sevgili seyircimiz. Yaşınızı bilmiyoruz.
2021'in cetveliyle olur.
Evet.
Eğer kadınsanız yaşlılık aylığını dava açmak şartıyla, kadınsanız 58, erkekseniz 60 yaşında hak edersiniz.
Evet.
Dava açmazsanız size her ikinize de 63 ya da 65 diyebilirler. Derler yani. Dava açmak zorundasınız.
Derler.
Derler. Borçlanmayı da avukat aracılığıyla yaparsanız bu nedenle iyi olur.
Evet.
Çünkü sonrasında soru soracağız. Diyeceğiz ki bunun emeklilik yaşı şu olsun. Onlar da bize hayır 7 yıl sonra, 10 yıl sonra, 15 yıl sonra diyecekler. İşte o zaman biz en başından size bunları şunları söylemiştik.
Evet.
Dava açıyoruz ve kazanacağız diye, yani kazanırız bu davayı diyeceğiz.
Tamam. Devam edeyim mi ben?
Tabii.
Alo, iyi akşamlar. Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Benim bir sorum olacaktı.
Tabii.
Benim sorum olacaktı. Benim ablam vefat etti.
Başınız sağ olsun, evet.
3 sene önce emekliliğini yatırmıştı. Şimdi biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Sonra ben söyleyeyim. 3 yıl önce vefat etmiş, Türkiye'de emekliliğini yatırmış, borcunu ödemiş, yaşı gelmesini beklerken bekarmış, çocuk yok.
Evet.
Sorum, annem veya babamın bu parayı alabilir mi? Veya babam Türkiye'den emekli değil.
Evet, aynen. Bunun üzerine yaptırabilir miyiz diyerekten.
Ha, sen bunu zaten yazılı göndermişsin. Niye heyecan yapıyorsun? Heyecana gerek yok.
Oldu.
Yani Mehtap Hanım, ilginç bir soruydu. Ben size bu soruyu yöneltecektim.
Evet, aslında Türkiye olsaydı anne baba alabilir derdim ama anne herhalde Türkiye'den emekli.
Aramış sevgili seyircimiz.
Evet.
Baba yurt dışından emekli mi?
Evet, emekli.
Yurt dışından emekli ise büyük bir ihtimalle gelirine bakacaklar, vermeyecekler. Ama şunu yapabiliriz. Yurt dışından emekli olduğunu bildirerek söyleyebiliriz. Talep edebiliriz daha doğrusu. Primleri emeklilik yatırıldığı için bir prim isteyelim isterseniz. Prim iadesi isteyelim. Emekli aylık.
Ha, geri primler istenebilir mi Mehtap Hanım emeklilik yaşı gelmeden vefat ettiği için?
Aslında hayır. Şansımızı <laughs> deneyelim.
Anladım. Yani bir
%50 diyelim daha doğrusu.
hukuki açıdan bir şans deneyelim diyor sevgili seyircimiz. Siz burada mısınız sevgili seyircimiz?
Evet, ben buradayım.
Yani Almanya'da.
Evet, Almanya'dayım.
Anneniz babanız Türkiye'de mi?
Evet.
Yok, onlar da burada, Almanya'da kalıyorlar.
Onlar da burada, evet.
Hangi şehirdesiniz?
Biz Braunschweig'dayız.
Braunschweig, o Hannover tarafı.
Hannover tarafı, evet.
Evet.
Yani önce bir prim iadesi isteyelim çünkü emekli aylığı biraz zor gözüküyor.
Hı hı.
Şöyle zor gözüküyor. İşte hiç maaş alınmamış bir şansımız var gibi onu deneyebiliriz. Değilse babanız aylık isteriz. Anlatabiliyor muyum? Çünkü kendinden gelir olduğu için de aylık alması biraz zor olacak. Her ikisini de deneyelim, olur mu? Bir dakika. Önce maaş isteyelim, sonra prim iadesi.
Nasıl yapacağım ben bunu? Kime başvurmam gerekiyor?
Sosyal Güvenlik Kurumu'na, ama siz yapamayacaksınız. Ya babanız ya babanızın avukatı yapacak. Siz yapamazsınız.
Avukat aracılığıyla olacak.
Anneniz de Almanya'dan emekli değil mi?
Yok, Almanya'dan emekli değil, Türkiye'den emekli.
Türkiye'den demek ki anladığım kadarıyla.
Ha tamam. Borçlanarak emekli oldu o zaman.
Yani şöyle, siz
Evet, borçlanarak emekli oldu.
Tamam.
yapamazsınız çünkü bu ya kişinin kendi yapacağı ya avukatının yapacağı bir iş.
Oldu mu efendim?
Oldu. Ne kadar bunun mümkünatı, alma mümkünatı?
Şöyle yapalım. Bir bakmak lazım.
Hı.
Kendi geliri olduğu için ve geliri de ortalama herhalde yurt dışından emekli en az 700-800 euro geliri var. Daha da fazla olabilir.
Tabii o fazla fazlası var.
Evet.
Hı hı.
Peki şöyle yapıyoruz sevgili seyircimize iyi akşamlar diliyoruz. Sorusunun cevabını umarım aldılar, bizi dinlediler. Ama biz de bir reklam arası vermek zorundayız sonuç olarak, değil mi Mehtap Hanım? Bir reklam arası daha verelim. Ondan sonra 3.
Evet, evet.
bölümde devam ederiz.